Ukrayna Savaşı'na Ukrayna'nın e, lehine yansır. Yani bu bir günde bitmeseydi de beş on gün sürseydi e, çok daha fazla hızlı bir şekilde e, bazı noktalara Ukrayna birliklerinin ulaşması söz konusu olurdu diye. E, ama bu bir gün bile e, çok etki yapacağını düşünün. E, belirli ölçüde, yani neredeyse elli bine yakın e, Wagner kuvvetlerinin o bölgeden çekilmiş olması, hani yirmi beş bin bilfiil aktifte ama toplamı elli bine yakın diyorlar. E, onların çekilmiş olması yerini hani Kadirov'un efendim dolduracağı falan e, sözleri öyle e, kolay bir işlem değil. Bu arada e, Ukrayna bundan yararlanacaktır tabii ki. Şimdi e, burada şunu da söylemek isterim. E, yani e, halk desteği belirli ölçüde görülmüştür e, Prigojin'e. Neden? E, tabii ki efendim işte ülkenin e, bir şekilde e, efendim Ukrayna'ya yaptığı harekatla ilgili olarak e, en çok başarılı görülen, halk üstünde etkisi olan e, bir kuvvet görünümünde ve seviliyor e, Rusya'da. E, halkın tabii ki bir e, ne bileyim tezahüratı var. Ama halkın tezahüratı aynı zamanda Putin'e de var. Çünkü belirli yaştaki kişiler, gençler, hani Z kuşağı falan <laughs> diyorlar yani onlara. Şimdi belirli yaştaki kişiler bin dokuz yüz doksanda Sovyetler Birliği yıkılıp da ondan sonra işte çok büyük zorluklarla efendim bir noktaya gelmesi sonucunda özellikle Putin'in halka sağladığı imkanları görmüş olanlar da öyle Putin'in harcanmasını istediğini zannetmiyorum. Yani halkta bölünme var e, ve Putin taraftarı da var. Dediğim gibi acılar çekmiş bir halk. Özellikle bin dokuz yüz doksandan sonra biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin yirmi sekiz milyar dolarlık yardımına kadar Rusya'da çok çok sefalet çekildi. E, bu yirmi sekiz milyar doları da özellikle Amerika Birleşik Devletleri e, nükleer silahlarla ilgili verdi. Belirli güvenilir kimselerin elinde kalmasını sağlamak için verdi. O askerlerin parasını Amerika Birleşik Devletleri verdi ve e, malumunuz e, Kazakistan'dan ve Ukrayna'dan e, bir şekilde nükleer silahlar e, Rusya Federasyonu'na geriye götürüldü. Şimdi halk, onu söylemek istiyorum. Yani halk, belirli yaştaki halk Putin'in verdiklerini görüyor. E, genç kuşaklar da tabii ki efendim Ukrayna'ya karşı başarı istiyor. Bunu da görüyor ki e, silahlı kuvvetlerden daha çok efendim e, Wagner grubunun sağlandığı inancı var ve ona göre de halkın yaklaşımı var. Şimdi e, tabii burada Ben daha önce de söyledim. E, bir defa e, mermi, efendim işte roket atar, diğer tank savar filan silahlarının, mühimmatın e, aşırı kullanımı var. E, yani e, en büyük rahatsızlığı ondan veriyor Wagner'ler. Yani Wagner hemen istiyor ki gelsin boyuna efendim işte atı atı vereyim, belirli yeri hemen alıvereyim. E, silahlı kuvvetlerin gücü belli. Silahlı kuvvetler bu şekilde mühimmat sarfına dayanabilmesi mümkün değil ki. E, aynı şekilde NATO ülkeleri de e, aynı konudan e, muzdarip haldeler.
Muzdarip. Tabii.
E, diyorlar ki Ukrayna birlikleri de e, o kadar çok, yani eğitilmemiş birlikler oldukları için, genelde söylüyorum, yani hepsi için söylemiyorum. E, eğitilmemiş birlikler fevkalade yüksek oranda mühimmat kullanır. Fevkalade yüksek oranda mühimmat kullanınca e, devlet yetiştiremez, millet yetiştiremez. Yani bu böyle olmuştur. Bütün harplerde böyle görülmüştür. Ukrayna'ya da işte boyuna veriliyor fakat <laughs> Ukrayna'da devamlı surette efendim mühimmat sarfında normal sarfın çok üzerinde mühimmat sarf edilmesi söz konusu oluyor. E, şimdi hal böyleyken e, şimdi e, tabii e, sizler de çok iyi belirttiniz. E, işte Amerika olsun, Rusya olsun e, bu e, kuvvetlerden, bu ortamdan yararlanacak. Ben konuşmamın başında da onu söyledim. Bir defa ülkeleri ülkeleri e, Sayın Tansi'nin söylediği gibi e, Cenevre Sözleşmesi'nden masum tutuyor. Yani e, Cenevre Sözleşmesi'nden dolayı suçlanmıyor ülkeler.
Tabii.
Wagner ne yaparsa, ne halt yerse yiyor. Aynı şekilde Amerika, Blackwater her türlü e, olmadık efendim insan haklarını çiğneyici, ondan sonra işte zulüm edici, değişik şekillerde e, olmadık hareketlerini e, rahatlıkla üstünü örtebiliyor. Benim diyor bir özel şirketim, yani daha doğrusu Amerika vatandaşlarının kurduğu bir şirket, bizimle doğrudan bir bağlantısı yok. Efendim işte Irak'ta duruyor, orada duruyor, burada duruyor deme hakkına sahip oluyorlar. O yüzden e, maalesef bu kötü niyetli, bakın ben buna kötü niyetli diyorum. Ülkelerin kötü niyetli e, bu şekilde özel efendim grupların oluşturulması maalesef dünya için bir felaket. Ben bunu öyle görüyorum. Ama e, bir şey değişmiyor. E, Putin de boyuna e, bin dokuz yüz on yedi olaylarını tarihten inceleyip duruyor. Ondan sonra biliyorsunuz imparatorluğun yıkılmasıyla ilgili sözler söyleyip duruyor. Ondan sonra işte e, General Amiral Kıpçak'ın e, bir şekilde Beyaz Rusya ordusunun e, yenilmesi sonucunda Bir şekilde efendim tamamen e, Kızılların idareyi ele alması konusunda hep onları eskileri suçluyor. Ama bir de Kurtuluş Savaşı'nı okusaydı o zaman zannederim e, <laughs> efendim e, bu yanlışları, bu kadar Wagner'le ilgili yanlışı yapmazdı. Kurtuluş Savaşı'nda bakın Birinci İnönü Savaşı başladığında İsmet İnönü Birinci İnönü Savaşı bölgesinde değil. Nerede biliyor musunuz? Kütahya Simav bölgesinde efendim bir şekilde baş kaldırmış olanları, yani düzenli orduya geçmeyecek olanları efendim bir şekilde e, yani durdurmak için hareketlerini, onları e, yakalamak için uğraşıyor. Düşünün, e, bir yerde Birinci Dünya işte pardon Birinci İnönü Savaşı'nın e, başlamasından üç dört gün sonra ancak katılıp e, karargahına gelebiliyor ve oradan yönetmeye başlayabiliyor. Yani tasavvur et, bunları okusa görecek yani ondan sonra bunların da efendim e, burada hemen Rusya'nın içinde yani kullanılmasına mani olacaktı. Eğer bunları hiç getirmeseydi, Wagner'i hiç ileriye sürmeseydi bence bu konularla karşı karşıya gelmeyecekti.
Kalmayacaktı.
Ve bu konularla karşı karşıya gelmeyince ülkesini daha rahat idare edecekti. E, tabii ki bu konularda e, özel söylenmek istenen şudur. E, ben bunu daha önce de söyledim biliyorsunuz, e, sizlerle yapmış olduğumuz programda. Hani dendi ya efendim işte Halep e, katili bilmem ne geliyor.
Halep kasabı.
Kardeşim Halep katili, e, Halep kasabı efendim nereden geliyor Halep kasabı? Onlar işte Halep kasabı e, düşünün, helikopterlerle varil bomba atıyorlar. Aşağıdan herhangi bir şekilde helikopteri bile düşürecek hiçbir şeyleri yok. Gariban insanların üzerine efendim varil bombası atan, efendim bir şekilde yani insanlık dışı da e, işlemler yapan e, kişi efendim gelmiş de burada çok başarılı olacak. Yok öyle bir şey ya. O bir defa normal bir silahlı kuvvetler çatışması içerisinde bulunmamış ki Halep kasabı.
Nasıl?
Halep kasabı işte dediğim gibi hiçbir hava savunması olmayanlara karşı efendim yukarıdan bir de varil bombası atıyor. Yani nereye gittiği hiç önemli değil. E, efendim işte sivilleri öldürmüş, çocukları öldürmüş. E, bakmadan e, efendim bir atış kabiliyetine sahip olan doğrudan helikopterden varil bombası atıyorlar şehrin üzerine. Neymiş? Şehri dümdüz etmiş de şu etmiş de bu etmiş de. E ama e, bunu da söylemek istiyorum. Yani Putin'in hatalarından bir tanesi bu. E, ve komutanlarını da seçerken e, efendim uygun komutanların ne kadar iyi eğitildiğinin değerlendirmesini yapma imkanına da sahip olamamış. Evet, istihbaratçı fakat askeri konularda e, bir noktada değil. Yani şimdi E, ben ya bir yanlış anlaşılmasın, Hitler'le mukayese edilmez, onu söylemek istemiyorum da. Ama e, baktığınızda Hitler de e, belirli bir stratejiye sahip olmayışının cezasını Alman halkına ve bütün dünyaya çektirdi. Düşünün, elli milyon civarında insanın ölümüne e, neden oldu.
Evet.
E, şimdi burada da söylüyorum, e, Putin'in de e, bir yerde artık daha iyi düşünmesi lazım. Masaya oturmaya daha yakın olması lazım. E, ben ona dönüşeceğine inancım var. E, masaya yakınmaya, yatı, oturmaya daha yakın olacaktır diye düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri yani bu konuda hayır oturmayalım diye e, Ukrayna'yı e, devamlı teşvik noktasına getirmezse e, F on altıları verir mi vermez mi onu göreceğiz.
Belli.